Saatler 21.30'u gösteriyor. Çılgın Sayısal Loto çekilişi canlı yayında şans merkezimizde gerçekleşecek. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında şimdi ekranlarınızda da göreceksiniz. Tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor. Bütün çekilişlerimizi de canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendilerinin de takdimini sizlerle paylaşmadan önce Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve çevre illerde de etkilenen depremlerden büyük üzüntü duyduğumuzu belirtmek isteriz. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Şimdi hemen çekiliş heyetimizi sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ali Yüksel, Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, bilgilendirmelerimizi aktarmayı sürdüreceğim. Çılgın Sayısal Loto'da Milyonerler Festivali devam ediyor. Az sonra büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Milyonerler Festivali devam ediyor dedik ve Milyonerler Festivali'nin 3. haftasının ikinci çekilişindeyiz. Bu akşamki çekilişte 5+1 bilenler Garanti Ekstra 5 milyon lira ikramiye kazanacak. Bu akşam 5+1 bilen çıkmazsa cumartesi günü yapılacak olan Çılgın Sayısal Loto çekilişinde Milyonerler Festivali kapsamında 5+1 bilenler Garanti Ekstra 5 milyon Türk lirasının sahibi olacak. Eğer çıkmazsa 5 bilenler, 5 bilen de çıkmazsa 4 bilenler Garanti Ekstra 5 milyon Türk lirası kazanacak. Evet, biraz önce de belirttik. Çekilişlerimizi her daim canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Sizler için şanslı numaraları iki makinemiz birlikte belirleyecek. 90 adet topumuz makinemizde var. 6 artı joker 7 şanslı numarayı sizler için bu makinemiz. Ardından da 90 adet topumuz makinemizde var. Bir süperstar numarasını sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde Bu makinemizin sizler için belirleyeceği şanslı numaralarda tüm kategorilerde bir de süperstar numarasını bilirseniz ikramiyenizi katlama şansı yakalayacaksınız. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde sadece süperstar numarasını da bilirseniz ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi büyük ikramiyeye. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde bu akşam büyük ikramiye 112 milyon 758 bin 601 TL. Saatler 21.33. Çekilişe geçiyoruz. Evet, makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki 90 adet topu kürenin içerisine aldı. El değmeden hava akımıyla toplarını karıştırmaya başladı. 32, 60, 11. Evet, tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. 85. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı da indirebilirsiniz. İndirdiğinizde dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. 59, Makinemizin belirlediği 6. numara 67. Şimdi makinemizin sizler için belirlediği 6 şanslı numaradan 5 bildiyseniz ve şimdi belirlenecek olan Joker numarayı da bilirseniz Milyonerler Festivali kapsamında Garanti Ekstra 5 milyon Türk Lirası kazandınız demektir. Joker numara 26. Evet, çılgın sayısal loto çekilişi şimdi Süperstar numarasıyla devam edecek. Diğer makinemize geçiyoruz. Diğer makinemizde de ekranlarınızda gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Saatler 21.37. Çılgın sayısal loto çekilişinde Süperstar numarasında sizler için canlı yayında şans merkezimizde bu makinemiz belirleyecek. 70 makinemiz tarafından belirlenen Süperstar numarası oluyor. Evet, canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişinde numaralar sizler için iki makinemiz tarafından belirlendi. Hemen bir kez daha paylaşalım. 11, 32, 59, 60, 67, 85, Joker numara 26, Süperstar numarası da 70. Evet, iki makinemizin belirlediği numaralar bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 112 milyon 758 bin 601 TL. Milyonerler Festivali'ni bir kez daha sizlerle paylaşalım. İlk belirlenen 6 şanslı numaradan 5 bildiyseniz ve Joker numarayı da bildiyseniz Milyonerler Festivali kapsamında Garanti Ekstra 5 milyon Türk Lirası kazandınız demektir. Eğer bu çekilişimizde bilen olmadıysa cumartesi günü yapılacak olan çılgın sayısal loto çekilişimizde 5 artı 1 bilenler Garanti Ekstra 5 milyon Türk Lirası'nın sahibi olacak. Haftanın son çekilişi olduğu için cumartesi günü yapılacak olan çekilişte 5 artı 1 bilen olmazsa 5 bilenler, 5 bilen de olmazsa 4 bilenler Garanti Ekstra 5 milyon Türk Lirası'nın sahibi olacak. Yani Milyonerler Festivali'nde çılgın sayısal loto illaki kazandırıyor. Hemen çekiliş heyetimize de dönelim. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını Gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi 21.30'da olduğu gibi bu akşam da Çılgın Sayısal Loto çekilişini canlı yayında şans merkezimizde gerçekleştirdik. Yarın akşam saatler 21.30'u gösterdiğinde Süper Loto çekilişi yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sizleri şans merkezimizde canlı yayınlarımızda da ağırlamak isteriz. Sisalsans.com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece 18 yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Görüşmek dileğiyle diyelim.